Saat 3'ümüzde Türk dedik yetişelim.
Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından desteklenen ve Gönül Kuşağı Derneği tarafından hazırlanan Hayatın Renklerini Kitaplarla Keşfediyoruz projesi kapsamında Karşıyaka Mahallesi Ali Avni Turanlı Caddesi'nde Gönüllüler Kitap Kahvesi hizmete açıldı. Geçmişle gelecek arasında bir köprü kurmak istediklerini belirten Gönülder, Kitap Kahve'nin proje koordinatörü Muhammed Yetiş, kadim medeniyetimizi gençlerle buluşturmayı hedefliyoruz dedi.
Eskisi kadar olmasa da sözün de yazının da önemi ve değeri hala var ve devam etmeli. İşte bu kitap kahveyi bu nedenle oluşturduk. Geçmişle gelecek arasında bir köprü kurmak. Kadim medeniyetimizi gençlerimizle buluşturmak isteğiyle. İstedik ki gençlerimiz gelip bu nezih ortamda okusunlar, analiz etsinler, tartışsınlar. Hatta yazsınlar. İsteyen ders çalışıp akademik hayatını şekillendirsin, İsteyen kitap okuyup ufkunu geliştirsin.
Özellikle Kahta'da genelde yeryüzündeki tüm yaşanan sorunlara duyarlı, icabınca gayret eden, çaba sarf eden gönüllü bir kuruluşuz. Burada haftalık, aylık periyotlarla gençlerin, yetişkinlerin, hanımefendilerin, çocukların eğitimine yönelik çabalar sarf etmekteyiz. Bunun dışında sosyo-kültürel etkinlikler düzenlemekteyiz. Bu minvalde okumayı önemsiyoruz. Bu çerçevede Gençlik Spor Bakanlığımızın katkılarıyla Hayatın Renklerini Kitaplarla Keşfediyoruz adlı bir projeyle başvurduk. Projemiz kabul oldu. Bugün inşallah bunun açılışını yapıyoruz. Burada okumanın çok önemli ve ehemmiyetli olduğuna inanıyoruz. Okumadan şahsiyetin ve düşüncenin gelişiminin olmayacağına inanıyoruz.
Burada ilk defa pandemi sürecinden sonra böyle bir toplulukla bir araya gelmenin mutluluğunu yaşadığımı ifade etmek istiyorum. Çünkü uzun zamandır insanlar bir araya gelememenin eksikliğini yaşıyordu. Rabbime çok şükür ki bugün bir araya gelmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Evet, bu gibi projelerin yaygınlaşmasını, yaygınlaşırken de insanların okumaya vermiş olduğu değeri göstermenin bir mimarı olarak da Ali Bey'i gördüğümden dolayı kendilerini kutluyorum. Hakikaten uzun zamandır tanıdığım bir kardeşimiz ama tanıdığımız kardeşimizin yapmış olduğu faaliyetleri de yakın olarak takip ediyorum. Kendisini kutluyorum. Böyle hizmetlerinin daim olmasını. Yalnız kitaphanemize baktığımız zaman bir Ziya Hoca'nın kütüphanesine daha halen kavuşmadığını da <laughs> ayrıyeten ifade etmek istiyorum. Rabbim projenizi daim etsin. Yapmış olduğunuz çalışmaları inşallah hem kendi katında hem de toplum katında kabul etsin. Bu projeler yaygınlaşsın. İnsanlar kahve kültüründen, kahve ortamından daha ziyade kitap kültürüyle buluşmayı nasip etsin. Ben tekrar sizleri kutluyorum. Yaptığınız hizmetlerin hayra vesile olmasını diliyorum.